Merhaba merhaba, başarı yolunda ilerleyen sevgili hamster dostlarım. Günlük koşuşturmadan artık sıkıldınız mı? Kariyerinde ciddi bir sıçrama umuduyla saat 9'dan 5'e kadar çalışıp zengin olabilir misiniz? Tabii her şey duruma bağlı. Ancak artık zaman değişti ve işe olan bakış açısı da bundan nasibini aldı. Bugün sizlere modern kazanç yöntemlerini açıklayan bir video sunuyorum. Videoyu kayıt etmek veya not defterini çıkarmanız için size bir saniye veriyorum. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz.
Your 9-to-5 job will never make you rich, but this formula can, and it's simpler than you think.
9'dan 5'e kadar çalıştığınız işiniz sizi asla zengin edemez. Ancak bu formül edebilir ve bu düşündüğünüzden daha basit bir şey. Biri bunu bana lisede okurken söylemiş olsaydı üniversiteye başlamadan önce milyoner olurdum.
If someone had told me this in high school, I'd have been a millionaire before college.
Şimdi bunu sizinle paylaşıyorum.
Now, I'm sharing this with you.
Birinci adım, zamanınızı parayla takas etmeyi kesin.
Step 1, stop trading time for money. Your 9-to-5 is a trap.
9'dan 5'e kadar çalıştığınız işiniz aslında bir tuzaktır.
Why? Because time is limited, but wealth is unlimited.
Neden mi? Çünkü zaman sınırlıdır. Ancak zenginlik sınırsızdır.
Millionaires build something once and sell it forever.
Milyonerler bir şeyler yaratırlar ve onu sonsuza kadar satarlar.
Think an ebook, a course, 2, reverse engineer $1 million.
Bu sattıkları şey bir e-kitap, eğitim veya yazılım olabilir. İkinci adım, 1 milyon doları tersine mühendislikle elde edin.
A million isn't magic, it's math.
1 milyon sihirli bir şey değildir.
Let's break it down.
Olay tamamen matematikten ibarettir.
50,000 people paying $20 is $1 million.
Hadi bu konuyu açalım. 50 bin kişi bir şeye 20 dolar öderse 1 milyon dolar olur.
Too big? How about $200 by 5,000 people?
Çok mu fazla kişi oldu? Peki 5000 kişi 2000 dolar ödese nasıl olur?
Still too much?
Yine mi kişi sayısı fazla? O zaman biz de 500 müşteriye ikişer bin dolar ödetsek nasıl olur?
$2,000 times 500 customers still gets you a million.
Milyonerler matematiği basitleştirip ulaşılabilir hale getirirler.
Millionaires simplify the math and make it achievable.
Üçüncü adımda ürüne değer katıp fiyatı daha fazla tutabilirsiniz.
Step 3, add value, charge more.
Ufaktan başlayın.
Start small, say a $20 ebook.
Diyelim ki ürününüz 20 dolarlık bir e-kitap.
Prove your value, then scale it to a $200 coaching program.
Eğitimin verilen paraya değeceğini kanıtlayın. Sonra onu 200 dolarlık bir programa dönüştürün. Sonra programa tekrar seviye atlatın ve onu 22 bin dolarlık bir üyelik programına çevirin.
Then level up again and turn it into a $2,000 membership.
Düşünün, aynı bilgi ama şu anda eğitimin daha yüksek bir etkisi var.
Same information, higher impact. This is millionaire math.
Milyonerin kafasındaki matematik işte budur.
Instead of asking, how can I get 50,000 customers?
Kendi kendinize nasıl 50 bin müşteri bulabilirim diye sormak yerine 2000 dolarlık bir teklif nasıl oluşturabilirim ve bunu 500 kişiye satabilirim diye sorun.
Ask, how can I create a $2,000 offer and sell it to 500 people?
Ve nasıl bir işe atılmanız gerektiğini merak ediyorsanız sayfamda binlerce video mevcut.
And if you're wondering what business to start, I've got tons of videos on my page.
Öyleyse takip ete basın ve hemen tonlarca bilgiye dalış yapın.
So hit follow and dive in.
Yaptığımız hesap kitap müthiş değil mi? Yalnız matematiksel bir çözümlemenin ötesinde psikolojik bir faktör de işin içinde gibi görünüyor değil mi? Evet, yalnızca hesaplama yapabilmek yeterli değildir. Aynı zamanda kendinizi her zaman kazananların yerine koymanız da gerekir. Ne yazık ki okulda bize matematiği böyle öğretmediler. Sanırım artık yeni bir dersi tanıtmamızın zamanı geldi. Bu dersin adı iş matematiği. Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda yazın ve bizimle birlikte kendinizi geliştirmek için yeni bölümlerimizi kaçırmayın. Unutmayın, hamsterlar her daim güçlüdür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için diyoruz. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere videomuzu sonlandırıyoruz. Merhaba sevgili finans düşkünü hamsterlarım. Patronun sürekli başınızda olduğu günlük koşuşturmacadan bıktınız mı? Her şeyi bırakıp kendi işinizi kurma isteği mi duyuyorsunuz? Sanırım birçoğumuz bu tür düşüncelere kapılırız. Ancak bu gerçekten iyi bir fikir mi? 9'dan 5'e işinizi bıraktığınızda hayat otomatikman iyileşir mi? Bugün sizin için bu konuyu tartışan zengin bir adamın yer aldığı bir video hazırladım. Bu konudaki düşüncelerini dinleyelim. İşinizi bırakıyorsunuz çünkü artık o kadar sıkı çalışmak istemiyor ve daha fazla para kazanmak istiyorsunuz.
You quit your job because you don't want to work as hard as you are and you want to make more money. But as soon as you quit, you will realize that you are now going to work way harder than you were and you're going to make less money.
Ama istifanızı verir vermez şimdi eskisinden çok daha fazla çalışacak olduğunuzu ve daha az para kazanacağınızı fark edeceksiniz.
And here's the really hard truth about it. The first time you do it, it's the biggest rush ever.
İşte bununla ilgili gerçekten zor olan gerçek şu.
Bunu ilk kez yaptığınızda bu büyük bir heyecandır.
Quit your job, you do the business, and you get some first traction.
İşinizi bırakıyorsunuz, işi yapıyorsunuz ve bir ilk ivme kazanıyorsunuz.
And that first dollar that you make is like the best money ever.
O yeni işten kazandığınız o ilk para en iyi paradır.
But it's such a strong reinforcer that big success, quitting one thing and starting another, you need to immediately, because after that, you have to just stick with it long period of time.
Ama bu öyle güçlü bir pekiştiricidir ki bir şeyi bırakıp başka bir şey başlatmanın büyük başarısını hemen unutmamız gerekiyor. Çünkü ondan sonra çok uzun bir süre boyunca sabırlı olmanız gerekir. Birçok kişi onun sözlerini karamsar bulabilir ama ben bunları gerçek hayatın bir yansıması olarak görüyorum. Elbette yeni bir işin neredeyse hemen kar getirmeye başladığı durumlar vardır ama bunlar kural değil, istisnadır. Çoğu zaman iş süreçlerini işler hale getirmek çok zaman ve çaba gerektirir. Kendi işinizi kurmaya hazır mısınız? Harika! Ama şu anki işinizi bırakmak için acele etmeyin. İkisini dengede tutmaya çalışın veya girişiminizi başlatmak için bir süre izin alın. Bu şekilde işinizin başarısını değerlendirebilir ve ardından işinizi bırakma kararı alabilirsiniz. B planına sahip olmak asla zarar vermez. Yeni bölümlerimizi kaçırmayın ve bizimle birlikte daha akıllıca büyüyün. Bir sonraki sefere görüşmek üzere arkadaşlar ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.